Fatih Sultan Mehmet şunun da farkında. Yani son derece zeki ve okumayı seven birisi. Uzun bir hazırlık dönemi.
Peki babası gibi o da yani içkiyi, sefayı seviyor mu?
Yok. Fatih'in içkisi yoktur.
İçkisi yok.
Yani içki içen padişahlar var, biz onlara söyle. Hatta sarayında içki içen Melih'iydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam, şairi içki içiyor diye sürdürmüştür sarayda. Yani mesela şeyi vardır yani Fatih'in öyle mesela bazı padişahlarda vardır.
Biraz sofu yani.
Bunu söylediğiniz zaman da niye içki içiyor diyor. 4. Murat içer şimdi. 4. Murat'ın mesela biliyorsun içki içtiğine dair diyorlar. Hiçbir şey yok. Ya Evliya Çelebi anlatıyor. Evliya Çelebi.
Okumadım, bilmiyorum.
Murat Bey kafanız odun mu düştü?
Ben okumadım. Allah Allah. Herkesin ağzından bal akıyor.
Canım padişahlar
Seyircilerimiz de deminden beri gönderiyorlar. Selin Hanım kafayı takmış nasıl der? Bu da kalkmış.
Neye kafayı takmış?
Başınıza odun düştü. Evet efendim.
Ha, kafayı takmış.
kendileri...
Evet, Günder yayınlaymış, affedersiniz.
Hayır ben bir söyleyeyim.
Ankara 1963. Bir seyircimiz, evet, Murat Bey göndermiş.
Darbe hükümet sanatının mı?
Davi Hükümet Sanatı yazar Curzio Malaparte, çevirmen Cavit Yamaç, yayıncı Günder Yayınları, basım yeri
Murat Bey.
Masaya vur masaya.
Ankara 1963. 205 sayfa artı 27 sayfa giriş. Evet.
Murat Bey.
Yes.
Ben sadece son sözü söylemek istiyorum. Kafayı takmış derim. Çünkü kafayı takmak da bir terimdir. İnsanlar münasip bulduklarını dilerlerse bir liste yapsınlar. Ona göre konuşalım.
Çok kibar söylüyorsunuz, ben de anlamadım. Evet.
Çok kibar söylüyorum.
Evet.
İlerleyen dakikalarda göreceğiz.
Evet, uzun bir hazırlık süreci geçiriyor ve burada en önemli olan şeylerden birisi şu. O sıralarda top icat edilmiş. Yani kullanılmaya başlamış. Yüzyıl savaşları sırasında Fransa ile İngiltere arasındaki değil, sadece gürültü çıkarıyor ve fakat Fatih şunun farkında.
Ama çok onlar da etkili değil, değil mi?
Surları geçmek için farklı bir şey yapması lazım. Daha önceki denenenlerden ve topu ön plana çıkarıyor ve daha gelişmiş toplar dökülmesini istiyor. Bunun yanı sıra kuşatma ile ilgili teorik kitaplar okuyor. Önceki kuşatmaları araştırıyor.
Çok kuşatma da var.
Çok var tabii.
Yanılmıyorsam kaç tane?
Bir sürü. Yani o tabii Bizans kurulduktan kısa bir süre sonra Makedonya Kralı geliyor. 340'tan itibaren kuşatıyor. Yani devamlı surette evet Müslümanların var.
Yani 9 kere mi ne kuşatma oluyor, çok ciddi.
Muaviye zamanında başlayan. Babasının var kuşatması. İlk Yıldırım Beyazıt'ındır Osmanlıların kuşatması. Ve alınamamış bir türlü. Sadece bir kere alınmış. Neresi olduğunu, ne zaman olduğunu biliyor musun İstanbul'da? 1204'te Latinler Haçlı Seferine de gidiyoruz diye gitmişler.
Aa, Latinler tabii. Haçlılar. Hı hı.
İstanbul'u işgal etmişler. Fakat 1261'de Rumlar tekrar şehri kurtarıyorlar.
Anladığım kadarıyla ama kuşattıklarında da çok ciddi tahrip ediyorlar, perişan ediyorlar şehri.
Tabii. Ve Latinlerin almasının sebebi şu. Haliç'teki zinciri gemileriyle kırıp Haliç'ten giriyorlar şehre. Mesela biz onu yapamıyoruz. Osmanlı'nın o kadar büyük donanması yok. Ve şehir biliyorsun Ayasofya'nın içine hayat kadınlarını çıkarmışlar. Kürsüsünde Yani Patriğin vaaz verdiği yerde
Ya şunu muhafazakar bir üslupla anlatma.
nasıl?
Ayasofya'da kadın oynatıp katır sokmuşlar kiliseye. Hadise budur.
Evet. Katırlarda öldürmüşler bir kısmını.
Ay ne aşağılık.
Yani çok ağır hakaret edilmiş Ortodokslara.
Ayasofya'da kadın oynatmışlardır.
Evet.
Ve umumhaneden genel ev, yani o zaman var İstanbul'da gelmiş.
Evet.
Ha, fahişe getirmişler.
Evet. Putana Rumcasıyla malum.
Hı hı. Anladım.
Onları oynatmışlardır, katır kesmişlerdir.
Evet.
Ve içinde yağmalamışlardır. Yani katırı getiriyorlar.
Haçlıların yine güzellikleri.
Oradaki altınları bilmem neleri falan mücevher şeyleri almak
Tabii.
İğrenç.
için ikonları. Orada katır şey yapıyor, orada kesiyorlar.
Evet.
Orada da Patriğin minberinde de kadın dansöz oynuyor.
Kadın oynatıyorlar.
Kadın oynuyor.
Çok ay
Evet.
İşte birçok şey hala Venedik'tedir. Mesela o meşhur Bizans atları en çok bilineni.
kalitesiz yani. Tabii.
Geçtiğimiz yıllarda Papa özür diledi bu iş için. Yani Ortodokslara yapılan, Haçlı seferlerinde yapılan zulüm için özür diledi.
Çok özür dileyecekleri şeyler var zaten de.
Ve şeyleri getirdi hatta bazı Ortodoksların kutsal emanetlerini geri iade etti. Yani o zaman
Geri iade etti ha.
Geri iade etmek. Ha.
Bak ben Selin Hanım bile.
iade etti yani. Evet.
Selin Hanım bile
Evet.
Bile yani.
fark etti, görüyorsunuz.
Verdi.
Siz diyorsunuz ya İngilizceyi tercih
Evet.
Evet.
ediyorum diye, evet.
O
Ama yanılmıyorsam Bizans yani 1372'den beri Osmanlılara da evet, vergi veriyor.
vergi veriyor. Ya çünkü bir şey kalmamış. Neresi kalmış? İstanbul kalmış. Silivri kalmış. Yani bu Silivri civarı kalmış. Şile kalmış.
Yani Latinler eğer şehri bu kadar tahrip etmeseydi o vakit bu kadar kolay olur muydu Fatih Sultan Mehmet'in işi?
Yani o tabii gücünü kırmış Bizans'ın. Mesela o İstanbul'un zenginliği gitmiş, gücü kırılmış vesairesi. Yani doğru ama bir şehir ve çevresindeki ufak yerlerden ibaret hale gelmiş. Orhan Gazi zamanında zaten daha ikinci padişah zamanında Üsküdar'a kadar geliyor Osmanlılar. Mesela bu şey var. Bugün Sultanbeyli'de bizim program yaptığımız belki seyrettin Aydos Kalesi Orhan Gazi zamanında fethediliyor. Yani o kale o kadar İstanbul'a yaklaşmışlar Türkler.
Zaten